Kalbinde bir zerre kadar imanın inkişafı alemden büyük olduğu gibi binler kerametten üstündür. Bir batman marifet ve kemalattan daha kıymetlidir. Yüz ezvakın feyizlerden, balından daha tatlıdır. Çünkü imanın inkişafı Cenabı Hakk'ın varlığının yakininin artmasıdır. Ve madem bin seneden beri iman ve Kur'an aleyhinde terakküm eden Avrupa filozoflarının itirazları ve şüpheleri yol bulup ehl imana hücum ediyor. Şimdi bin seneden beri dinsizlerin hücumları çok yol bulamamışlar. O tekkelerde yapılan zikirler, medresede yapılan tahsiller, o devrin şartları onların hücumlarının ulaşmasını bir cihetten engellemiş. Fakat bu devir dünyanın köy hükmüne geçtiği bir devir. Her yerdeki haber her yerden duyulabiliyor. Ve dinsizlik fikri imanın erkanlarına hücum ediyor. Evet, eksisi şu, taklidi iman bu devirde ayakta duramaz. Artısı da şu, mücadeleyle öyle inkişaf eder ki, o hadis-i şeriflerde yine var, ahir zamanda bu Kur'an derslerini okuyanlar peygamber efendilerimizle beraber mahşerde ve cennette beraber olacak seviyeye inkişaf edecek, bu devrin küfrün üstüne basıp oraya gidecek kabiliyetleri açılma zemini bu devirde lütfu ilahiyle ihsan edilmiş. Artısı da bu. Allah küfrü iman inkişaf etsin diye yaratmıştır. Mücadele için. Ama sağlam bir nokta istinat ve nokta istimdat olmazsa o küfre mukabele edilemez. O küfür bu devirde imanın erkanına hücum etmiş, taklidi imanla bu devirde gidilmez. O yüzden imanın artması için Allah kırk yıllık tahsili kırk dakikaya indirecek keskin bir yolu rahmetinden ihsan etmiş.